Dilenci. Nezrim vardı. Yani adak adamıştım. 8 senedir Anavatan'ım olan Türkiye'de vatansızdım. Yunanlılar 1983'te beni Yunan vatandaşlığından ıskat edince, çıkarınca vatansız haymatlos oldum. Türk vatandaşlığı için yaptığım başvuru bir türlü sonuçlanmıyordu. Bu yüzden Rabbime bir söz vermiştim. Vatandaş olduğumda ilk işim pasaport çıkarıp Mekke'ye, Kabe'ye, Rabbimin temsili evine gidip ona teşekkür edecektim. Dönemin Sağlık Bakanı Cengiz Gökçek Bey, tanıdığımız, sevdiğimiz dostumuzdu. Derdimi ona açınca beni alıp İçişleri Bakanı Sayın Abdülkadir Aksu'ya götürdü. Bunun vatandaşlığını neden vermiyorsunuz dedi. Bakan Bey hemen dosyamı getirtti. Okuyunca bana baktı. Vay be dedi. Sen neymişsin? Hem Yunan ajanı, hem Bulgar ajanı, hem komünist, hem de şeriatçı. Böyle bir adam hiç vatandaş yapılır mı? İçişleri Bakanı Sayın Abdülkadir Bey, Cengiz Bey'in bir şey söylemesine fırsat vermeksizin. Tamam, ben olur veriyorum. Önümüzdeki Bakanlar Kurulu'nda vatandaşlığını çıkartırım dedi. Özür dilerim Sayın Bakanım fakat kabul edemem dedim. Bana yapılan suçlamaları kaldırmadan vatandaş olmak istemem. Abdülkadir Bey babacan tavrıyla gülümsedi. Evlat dedi. Benim hakkımdaki MİT raporu diyor ki ben Kürt milliyetçisi, PKK'lı bir şeriatçıymışım. Milli İstihbarat Teşkilatı adı üstünde. Sadece bilgi toplar ve bu bilgileri ilgili yerlerle paylaşır. İlgili birimler de bu paylaşımların gereğini yapar. Eğer hakkında söylenenler doğru olsaydı sen çoktan burada değil hapiste olurdun. Ben de bakan olmazdım, hapiste senin yanında olurdum. İkna edici konuşunca kabul etti. Bir ay sonra da Türk vatandaşlığına alındım. Derhal pasaport çıkarıp Mekke için umre vizesi aldım. Sene 1991'di. Seyahatimden bir gün önce Körfez Savaşı patladı. Haliyle umre programları da iptal oldu. Ben buna rağmen adağım sebebiyle seyahatimi ertelemedim. İyi ki de gitmişim. Mekke'nin yerli halkı dışında neredeyse yabancı kimse yoktu. Tavaftaki her şafta, yani Kabe'nin etrafında yaptığımız her bir turda Hacerül Esved taşını öpme fırsatım oluyordu. Rabbimin misafiri olmak, onun hareminde bulunmak öyle tatlı ve keyifliydi ki, orada hayat bütünüyle ibadet eksenliydi. Ben insanı sadece bana ibadet etsinler diye yarattım ayetinin pratiğini yaşar haldeydik.
Sayılı günler çabuk geçmişti. Akşam namazından sonra veda tavafı yapıp ayrılacaktım. Ezan okundu ve tavaf edenlerin çoğu saf düzeninde yere çömeldi. Kâmeti bekliyorduk. Ben 4. saftayım. Beklerken tanıdığım, tanımadığım tüm insanlık için güzellikler dileniyorum Rabbimden. Derken tavaftaki zenci bir dilenci namaza durmak için ilk safta oturmaya yeltendi. Oradakiler yer vermedi ve onu arkaya yönlendirdiler. Arkadakiler de aynı tavırla onu bir arka sıraya iteklediler. Sonuçta dilenci geldi, benim sağ yanıma oturdu. Tabii ki ben onu arkaya itelemedim. Biraz sonra aynı tablo bir başka zenci dilenciyle de gerçekleşti. Sonunda o da gelip sol yanıma yerleşti. Ben iki dilencinin arasında kaldım. O da ne? Her iki yanımdan istim gibi leş kokusu sardı beni. Dayanılır gibi değildi. Dilenciler belli ki günlerdir yıkanmamıştı. O an öndeki safların bunları niye itelediğini anlamıştım. Bütün huzurum kaçtı. Veda duygusallığım gitti. Kâmet getirilince ayağa kalktım. Namaza durduk. Leş kokusu namaza odaklanmamı engelliyordu. Namazı bozup başka yere gitsem mi diye düşünüyordum. Aynı anda zihnimde bir ayet dolanmaya başladı. Bir yaprak bile ondan izinsiz yere düşmez. Tesadüf yoktu. Sonra kendi kendime dedim ki, bu iki dilenciyi sana Rabbin gönderdi. Onlar tesadüfen gelip yanına oturmadılar. Veda hediyesi olarak geldiler. Onlar vasıtasıyla sana söylemek istenileni anla, mesajı oku, oku ve sevin. Rabbin seni muhatap aldı. Elçilik yapmaları için de onların haberi olmasa da bu iki dilenciyi seçti. Muhatap alınma düşüncesi tüm bedenimi sardı. Leş kokuları değişmese de rahatsızlık verme hali izale olmaya başladı. Artık tamamen emindim. Rabbimin bana veda hediyesiydi yanımdakiler. Şimdi sıra mesajı okumada. Rabbim bu vesileyle diyordu ki bana, bir, dilencilik ayıp değil. Zira hepiniz dilencisiniz. Nitekim sen günlerdir sadece kendin için değil, tüm sevdiklerin, tüm insanlık, kainat için dilenip durdun. Sağlık istedin, afiyet istedin, istedin de istedin. İstemediğin bir şey kalmadı. Ama insanlardan değil, benden, yani Rabbinden istedin. Bu yüzden seni aziz kıldım. Kınanmadın, itelenmedin, kovulmadın, pis kokmadın. Aksine kabul gördün.
İki, yanına gönderdiğim iki dilenci ise senin yaptığın gibi benden dilenmedi. İnsanlardan dilendi, insanlardan istedi. Bu yüzden ben de onları zelil kıldım. Diğer insanlar tarafından iteklenen, kovulan, istenmeyen yaptım. Sonuç mu? Ne isteyeceksen sadece benden iste. Ama unutma, ben tüm isteklerinizi kullarım vasıtasıyla karşılarım.